Bu örnekte aşağıdaki paralel kenarda verilmeyen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Ee, çocuklar bu soruda sadece dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olduğu bilgisi yeterli olmayacaktır. Aynı zamanda e, özel dörtgenlerde öğrendiğimiz e, mesela paralel kenarın e, özelliklerini de hatırlamamız e, gerekecek. Dolayısıyla paralel kenarın özelliklerinden yararlanarak e, başlayalım. İlk olarak paralel kenarda bildiğimiz bir özellik şuydu. Açılarıyla ilgili çapraz açıların ölçülerinin eşit olduğunu biliyoruz. Buna göre burada C açısının ölçüsü verilmiş. O halde bunun çaprazı olan A açısının ölçüsünde yetmiş derece olacağını söyleyebiliriz. Ardından B ve D açılarının ölçülerinin de yine eşit olacağını biliyoruz. Buna göre verilmeyen B ve D açılarının ölçülerini de e, şimdi üç yüz altmışa e, tamamlama mantığını kullanarak bulabiliriz. İlk olarak e, verilen iki açının ölçüleri toplamına bir bakalım. Bunun için yetmişte yetmiş toplamamız gerekir. yetmişte yetmiş topladığımız zaman yüz kırk çıkacaktır. O halde B ve D açılarının ölçüleri e, eşit olup e, yüz kırkı üç yüz altmışa tamamlayan açılardır. Acaba B ve D'nin toplamı kaç oluyor? Bunu bulmak için üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkarmamız gerekir. üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkardığımız zaman iki yüz yirmi derece kalacaktır. Bu iki yüz yirmi derece B ve D açılarının ölçüleri toplamı olup her ikisi de zaten aynı ölçüye sahip. O halde bir tanesini bulmak için bu iki yüz yirmiyi B ve D'ye eşit olarak paylaştırmamız gerekiyor. Bunun için de iki yüz yirmiyi ikiye bölmemiz gerekir. iki yüz yirmiyi ikiye böldüğümüz zaman da yüz on derece olacağından hem B'nin hem de D açısının ölçüsünün yüz on derece olacağını söyleyebiliriz. Yani verilmeyen açıları bu şekilde e, bulabiliriz. Gördüğünüz gibi bir açı verilmişti ama biz hem paralel kenarın özelliklerinden yararlanarak hem de iç açıların ölçüleri toplamının üç yüz altmış olmasından yararlanarak diğer üç açıyı da belirlemiş olduk. Evet. Bir başka örnek. Bu örnekte de eşkenar dörtgenle ilgili verilmeyen açıların ölçülerini bulmamız isteniyor. Burada da yine eşkenar dörtgenin paralel kenara benzer özelliklerinden yararlanacağız. Yine eşkenar dörtgende de çapraz açıların ölçüleri eşitti. Bu durumda C açısının ölçüsü elli derece ise A açısının ölçüsü de elli derecedir. Aynı şekilde D ve B köşelerindeki açıların ölçülerini de yukarıdaki örnekte yaptığımız gibi belirleyebiliriz. D ve B açılarının ölçüleri eşittir. Bize verilen iki açıyı toplayıp üç yüz altmışa tamamlama mantığından o halde bu açıların her birini bulabiliriz. Bunun için önce elli ile elliyi topluyoruz. yüz yapıyor. Daha sonra üç yüz altmıştan da yüzü çıkarırsak iki yüz altmış derece kalıyor. Bu iki yüz altmış derece D ve B açılarının ölçüleri toplamı. Her ikisi de birbirine eşit olduğu için bu iki yüz altmışı bu D ve B'yi eşit paylaştırmam gerektiğinden iki yüz altmışı ikiye bölüyorum. Bu da yüz otuz derece oluyor. O halde B açısının ölçüsü de yüz otuz derece. D açısının ölçüsü de yüz otuz derece. O halde B açısının ölçüsü de yüz otuz derece, D açısının ölçüsü de yüz otuz derece olmuş oluyor. Tabi bize e, şuradaki parça açıların ölçüleri soruluyor. Bunları bulabilmek için de eşkenar dörtgendeki köşegenlerin e, bulundukları köşelerdeki açıları iki eş parçaya ayırması özelliğinden yararlanacağız. Yani köşegenler eşkenar dörtgende hangi köşeden çıkıyorlarsa o köşedeki açıyı iki eş parçaya ayırıyorlardı. Buna göre şimdi B köşesindeki açının ölçüsü yüz otuz derece dedik. E burada köşegen var. O zaman köşegen bu yüz otuz dereceyi iki eş parçaya ayırmak zorunda. Dolayısıyla yüz otuzun yarısını bularak her bir parçanın ölçüsünü belirleyebiliriz. yüz otuzun yarısı altmış beş derece olacağından buradaki açının ölçüsü de altmış beş derecedir. Buradaki açının ölçüsü de altmış beş derecedir. Aynı mantıkla e, D köşesindeki açının da yine her bir parçasının altmış beşer derece olacağını söyleyelim. Yani verilmeyen e, açıları bu eşkenar dörtgende bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Devam edelim. Burada da bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgende verilmeyen açıların ölçülerini bulmamız isteniyor. Dikdörtgende e, her bir köşenin doksan derece olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bunları yerleştirerek başlayalım. Şimdi B köşesi doksan derecedir. D köşesi doksan derecedir. Aynı şekilde A köşesi de doksan derecedir. Aynı şekilde C köşesi de yine doksan derecedir. A köşesinden başlayalım. Şimdi A köşesinde şu parçanın ölçüsü otuz beş derece verilmiş. O halde biz bu parçanın ölçüsünü belirleyebiliriz. Bunun için iki açının, yani bu köşedeki iki açının birleşiminin doksan derece olmasından yararlanabiliriz. Ee, o halde diğer açıyı bulmak için doksandan otuz beş çıkarmamız gerekir. doksandan otuz beş çıkardığımızda sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada sekiz kalır. Burası on olur. ondan beş çıkarsa beş, sekizden üç çıkarsa yine beş kalacağı için buradaki A köşesindeki verilmeyen parça açının ölçüsü elli beş derece çıkıyor.
Daha sonra e, şuradaki mesela A C B üçgenini kullanabiliriz. Bu A C B üçgeni de dikkat ederseniz B köşesindeki açı doksan derece olarak belli. A köşesindeki açı da otuz beş derece olarak belli. Şu köşedeki açıyı o zaman ben üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olmasından yararlanarak belirleyebilirim. Zihinden yapalım bunu. doksan ile otuz beş topladığımızda yüz yirmi beş oluyor. O zaman buradaki açı, yani şu parça açı yüz yirmi beşi yüz seksene tamamlayan açı olacaktır. Bunu bulabilmek için yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarıyorum. E, sıfırdan beş çıkması komşuya gittik, bir onlu kaldık. Burada yedi kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. yedi kalmıştı. yediden iki çıktı beş. birden bir çıktı sıfır. Evet, burası bu durumda elli beş derece çıkmış oluyor. Şuradaki parçanın ölçüsü de e, yine C köşesinin tamamı doksan derece olduğu için elli beşi doksana tamamlayan açıdır. Bunun için de doksandan elli beş çıkarmamız gerekir. doksandan otuz beş çıkarınca elli beş kalıyorsa doksandan elli beş çıkarınca da otuz beş kalacağından dolayı buradaki açının ölçüsü de otuz beş derece çıkıyor. Bu durumda dikdörtgenin verilmeyen açılarını bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Devam edelim. Bir başka örnek. Burada da kare verilmiş. Karedeki verilmeyen açıların ölçülerini bulunuz demiş. Çocuklar, diğer sorulardakine benzer bir mantık kullanarak buradaki verilmeyenleri de belirleyebiliriz. İlk olarak karede de bütün köşeler doksan dereceydi. Buna göre C köşesi de doksan derece, A köşesi de doksan derece, D köşesi de doksan derece. Şuradaki açının ölçüsünü şurada verilen üçgenden yararlanarak belirleyebiliriz. Üçgende iç açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece. Bu köşe doksan derece. Burası yirmi beş derece. doksanla yirmi beş toplarsam yüz on beş. O halde bu işaretlemiş olduğum açı bunu yüz seksen dereceye tamamlamalı. yüz seksenden yüz on beş çıkarıyorum. sıfırdan beş çıkmaz komşuya gittim. Bir on kaldım. yedi kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. yediden bir çıktı altı. birden bir çıktı sıfır. Kalacağından burası altmış beş derece oluyor. Burayı da belirleyelim. Bunu belirlemek için de e, şimdi ne dedik? Karedeki köşeler de doksan derecelik köşelerdi. doksan derecelik açılardan oluşuyordu. Buna göre e, buradaki parça açı yirmi beş dereceyi doksan dereceye tamamlayan açıdır. Bunu bulmak için de doksandan yirmi beş çıkarmamız gerekir. doksandan yirmi beş çıkardığımızda da yine sıfırdan beş çıkmaz komşuya gittik. Bir oldu kaldık. Burada sekiz kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. sekizden iki çıktı altı kaldı. Yani burası da altmış beş derece oluyor. O halde karedeki verilmeyen açıların ölçülerini de bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Bir başka örnek.
Aşağıdaki yamukta verilmeyen açının ölçüsünü bulunuz demiş. Ee, çocuklar bu soruda iki farklı yöntem kullanabiliriz. Bunlardan birisi yamuk bir dörtgen olduğu için iç açıların ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olması bilgisi kullanılabilir. Diğer yöntemde ise biliyorsunuz yamukta birbirlerine paralel olan kenarlara taban deniyordu. Tabanların aynı tarafındaki açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece oluyordu. Ee, bu bilgiden de yararlanabiliriz. Ee, çocuklar bu bilgi U kuralı olarak da biliniyordu hatırlarsanız özel dörtgenler videosunda. Ee, şimdi her ikisini de kullanalım. İkisinde de aynı sonuca ulaştığımızı görebileceksiniz. İlk olarak en sonunda bahsettiğim paralel e, kenarların yani tabanların aynı tarafında bulunan açıların ölçüleri toplamı U kuralı gereği yüz seksen derece idi. O halde soru işaretli açının ölçüsünü bulmak için altmış ile soru işaretli açının ölçüleri toplamı yüz sekseni vereceğinden yüz seksenden altmışı çıkarmalıyız. yüz seksenden altmışı çıkardığımızda yüz yirmi derece kalacağından soru işaretli açının ölçüsünün yüz yirmi derece olacağını söyleyebiliriz. Bir de ilk başta söylediğim dörtgendeki e, iç açıların ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olması mantığını kullanalım. Bunun için verilen üç açıyı toplayıp daha sonra e, çıkacak sonucu üç yüz altmıştan çıkarmamız gerekir. Zihinden yapalım bunu. altmış, yetmiş daha yüz otuz. yüz otuza yüz on daha eklediğimiz zaman iki yüz kırk. O halde diğer verilmeyen açıyı bulmak için üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkaracağım. Bunu ikinci yol olarak yazalım. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarıyorum. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkardığımızda yine bakın yüz yirminin kaldığını görebilirsiniz. Yani hangi yöntemi tercih ederseniz edin, buradaki verilmeyen açının ölçüsünün yüz yirmi derece olduğunu bulabiliyorsunuz. Ee, yamukta verilmeyen açının ölçüsünü de e, bu şekilde bulmuş olduk. Evet, e, bu örnekte aşağıda verilen dikdörtgende A O B açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. A O B açısı e, dediği yer, bakın A O B şu kısım oluyor. Buradaki açıyı soruyor bize. Şimdi buradaki açıyı e, bulabilmek için ilk önce e, dikdörtgenin bazı özelliklerini hatırlayalım. Dikdörtgende köşegen özelliklerinden yararlanacağız. Dikdörtgende köşegenlerin eşit uzunlukta olduklarını ve birbirlerini ortaladıklarını biliyoruz. Buna göre A C uzunluğu ile, yani A C köşegenin uzunluğu ile B D köşegenin uzunlukları aynı olup bunlar birbirlerini ortaladıklarından dolayı A O ile O C, D O ile de O B aynı uzunlukta doğru parçalar olacaktır. Buna göre bakın A O ile O B de birbirlerine eşit olmuş oluyorlar. Şimdi A O ile O B birbirlerine eşit oldukları zaman iki kenarı birbirlerine eşit uzunlukta olan bir üçgen oluşmuş oluyor. E, iki kenarı eşit uzunlukta olan üçgenler ikizkenar üçgendi. İkizkenar üçgenlerle ilgili bir özellik aklımıza gelmiş oluyor bu durumda. Şimdi ikizkenar üçgende taban açılarının ölçüleri eşitti. Yani aynı uzunlukta olan kenarların karşılarındaki açıların ölçüleri aynı olmalıydı. Bu durumda O B'nin karşısında yirmi derecelik bir açı ölçüsü var. O halde A O da bu kenara eşit uzunlukta olduğundan dolayı bunun karşısındaki açının ölçüsü de yirmi derece olmalı. Buna göre şimdi bu A O B üçgenindeki verilmeyen açının ölçüsünü bulabiliriz. Bunun için çocuklar üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğundan yararlanacağız. İki açının ölçüsü belli. yirmi yirmi olarak verilmiş. yirmi ile yirmiyi topluyoruz o halde. yirmi ile yirmiyi topladığımız zaman kırk derece oluyor. A O B açısının ölçüsünü bulmak için de o halde kırkı yüz seksene tamamlayan açıyı belirlemeliyiz. Bunun için yüz seksenden kırkı çıkarıyoruz. yüz seksenden kırkı çıkardığımız zaman da yüz kırk kalacağından A O B açısının ölçüsü yüz kırk derecedir diyebiliriz. Yani bize sorulan e, açının ölçüsü bu şekilde bulunmuş oluyor. Evet, son sorumuza e, geçebiliriz. Bu soruda da aşağıdaki A B C D karesinde A E B açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Zaten orayı soru işaretiyle göstermiş. A E B açısı burası. Bu açının ölçüsünü bulacağız. Bu açının ölçüsünü bulmak için çocuklar A E B üçgeninden yararlanmamız gerekecek. A E B üçgeninin iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olması bilgisini kullanacağız. Yalnız tabii e, şuradaki açıları öncelikle belirlemem gerekiyor. İlk olarak e, şu açıyı belirleyelim. Yani E A B açısını. E, buradaki açı e, şu özellikten yararlanarak belirlenebilir. E, karede köşegenler bulundukları köşeyi iki eş parçaya ayırıyorlardı. Karenin her bir köşesi doksan derece olduğundan dolayı köşegenler e, o köşedeki açıyı kırk beş kırk beş şeklinde ikiye ayırır demiştik. Bunu özel dörtgenler videosunda söyledik, hatırlayabilirsiniz. O halde buradaki açının kırk beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Birinci açımız belli. Diğer açıya bakacak olursak, yani E B A açısına. E B A açısı da çocuklar dikkat edin. Yine burası da karenin bir köşesi doksan derecelik bir köşe. O halde şu parçası elli beş derece olarak verilmişse buradaki E B A açısını, yani bizim e, kullanacağımız üçgenin açısı e, elli beşi doksan dereceye tamamlayan açıdır. Bunun için doksandan elli beş çıkarmamız lazım burayı bulmak için. doksandan elli beş çıkardığımızda Sıfırdan beş çıkmayacaktır. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada sekiz kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıkarsa beş. sekizden beş çıkarsa üç kalacağından otuz beş derece çıkıyor. Bura otuz beş, bura kırk beş ise artık bu soru işaretli açının ölçüsünü belirleyebiliriz. Bunun için verilen iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkaracağız. kırk beş ile otuz beş topluyorum. beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir onluk, dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz. seksen derece. yüz seksenden de sekseni çıkarırsak sıfır, sıfır, bir yani yüz derece olarak bulunacaktır. Bu durumda E köşesinde oluşan A E B açısının ölçüsü yüz derecedir diyebiliriz. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, çocuklar, üçgende ve dörtgende açılar konusu e, bu kadar. Son kısımda epey bir soru çözmüş ve özel dörtgenlerde öğrendiklerimizi de hatırlamış olduk dikkat ederseniz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.